Merhaba sevgili akrepler. Gerçekten kartal akreplerin getirmiş olduğu sıkıntılı dönemlerin önlerine konulduğu andan itibaren bunların üstesinden gelebilecekleri bir haftada olduklarını vurgulamak istiyorum. Toprak akrepleri ise her zamanki gibi kin demeyelim ama yapılan kötülükleri hala unutamadılar. Bu yüzden işle ilgili ve aileler arasında gelişmekte olan haberlerin getirdiği sıkıntıları bu haftada üzerlerinde hissedip birazcık yorgun düşebilirler, sıkılabilirler, moralleri bozulabilir ama diyorum ya, toprak akreplerden bahsediyorum, bunu da uzatabilirler. Ama her ne olursa olsun güçlü karakteristik yapılarıyla bunun da üstesinden gelebileceklerdir. Aileler arasındaki çıkış noktalarına varamamanın verdiği gerginliği bu hafta yaşayabilirler. Ama kartal akrepler için aynı şeyleri söyleyemiyorum. Çünkü onlar gerçekten her zamanki gibi atılımcı ve yapıcı olmalarının gerektirdiği şekle büründürdükleri için özellikle aileler arasında işle ilgili her türlü konunun yansıması onlar için daha olumlu, daha pozitif olacaktır. Bu arada parasal konularda sevgili akrepler özellikle bu haftadan itibaren biraz daha dikkatli harcamalara özen göstermeliler. Ama uzun bir yol ve bir araba, bir de araba değişimi konuları gerçekten kazasız belasız sevgili akrepleri çok mutlu edecektir. Bir diş, mide, tansiyon, damar sertliği, kolesterol konularına biraz dikkat etmeleri gereken bir haftadalar. Ama hepsi çözümlü olacaktır. Hayırlısıyla tabii ki. Evet, bugünlük de bu kadar.